Sevdiğim bir şeyi daha çok sevme yolu bulduğum zaman inanılmaz heyecanlanıyorum. Ve bir insan kuskus hakkında heyecanlanır mı? Heyecanlanır. Babaannemle, yani babaannemin kuskusu çocukken yani büyürken kız kardeşime en çok sevdiğimiz şey de böyle tane tane sayarak yerdik. Böyle bol tereyağlı yapardı. Yanına da İnegöl köfte bizim için hani ah büyüyünce ben bunu yapacağım dediğimiz inanılmaz, yapılması imkansız ama tadı çok güzel olan bir yemekti. Ondan sonra babaanne kuskusunu vermiştim. Geçenlerde gördüğüm bir yöntemi kuskusa uyarlamaya karar verdim. İnternette böyle bayılıyorum. Böyle zihni, sinir, inanılmaz pratik tariflere. Az efor çok tat tabii ki. O yüzden de bugün size eski kaşar, buz gibi tereyağı ve sadece kendi suyunda pişen bir kuskus tarifi vereceğim. İnanamayacaksınız. Kremalı gibi ama değil. Ama öyle ama değil. Çok kolay. Hemen oraya gidiyorum. Herkes yapabilir. Bir bardak kuskusumuz var. Bir çorba kaşığı tereyağımız var. Yaklaşık bir avuçta yani isteğinize göre 2 ya da 3 tepeleme çorba kaşığı da incecik rendelenmiş şöyle eski kaşarım var. Eski kaşar neden kullanıyorum onu da söylemek istiyorum. Tadı biraz daha keskin. Yani bu kadar yağlı şeylerde biraz daha asidik bir tadı olduğu için üste çıkıyor ve bence daha güzel bir tat veriyor. Başka peynir kullanmakta özgürsünüz ama benim tavsiyem bu. Ahmetciğim tencereye alabilir miyiz? En küçük ateşteyim. Küçük bir tencerem var. Bu tarif bu arada 2 kişilik. Aramızdaki bazıları için 1 kişilik. İsim vermeyeceğim. Şöyle kuskusumu içine koydum. 2 bardak ılık suyum var. 2 çay kaşığı da tuz ekleyeceğim. Sadece altına yapışmaması için arada bir karıştırın. Özellikle ben bakır tencerede yaptığım için çok yapışıyor. Evet. Şimdi hemen asıl öbür bunun püf noktasına gelelim. Tereyağı. Tereyağının buz gibi olması lazım. Ben zaten bu arada hep bu aklı, ya çok sevdiğim bir yöntem. Tereyağlarını böyle aldığımda eve küp küp doğrayıp bir kavanoza koyuyorum. Böylece her bir tereyağlı bir şey yapacağımda işte kesme tahtası, tereyağını aç, stecini aç, bir daha şey yap, işte şey bıçak pislet, o olsun bu olsun falan. Bunu yapmak yerine şu şekilde porsiyonluyorum. Bir tane kavanozun içine koyuyorum. Böylece her ihtiyacım olduğunda da çıkartıp istediğim kadarını, mesela bir yumurtaya bir tane küp gibi ya da işte pilava 4 tane gibi hallediyorum. Şimdi bunu çok küçük bir tabağa alacağım. Bundan şöyle kuskusum pişene kadar buzluğa atıyorum. Evet, kaynadı. Altını kapatıyorum. Şimdi tam 10 dakika olmuş. Of, karıştırıyorum. Güzelliği. Bu arada tam böyle pişmesine gerek yok. Birazcık demleyeceğim çünkü sonrasında. Bütün böyle gördüğünüz gibi suyunu çekti zaten. Dibe yapışanları kazıyın. Şuna böyle, yani birazcık bu size kalmış ama şu 1, 2. Buna sarımsak ve baharat koymuyorum gördüğünüz gibi. Kıvam müthiş. Buzluktan eski kaşar erir erimez. Buz gibi Tereyağımı alıyorum. Buz gibi tereyağı, buz gibi olması çok önemli. Bence bu risottodan 1000 kat daha güzel bir şey. Çünkü zor değil bir kere. İki kişilik, yani tek ya da iki diyelim. Müthiş bir yemek. Tadına bakacaksınız, delireceksiniz. Şimdi hemen zaten servisini yapacağım. Bu arada yaptığınız anda yemenizi tavsiye ederim. Tekrar ısıtmaya kalktığınızda aynı efekti sağlayamayacaksınız. Son bir kere karıştırıyorum. Hemen. Bunu tek başına yiyebilirsiniz. Eğer isterseniz içine mevsim sebzelerinden yeşil sebzeler koyabilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Onları ayrı bir yerde ızgaralayıp bunun içine ya da yanına birazcık trüf yağı koyabilirsiniz. Trüf yağı konusunda güzel bir tane tavsiyem vardı. Onu da altına koyalım videonun. Müthiş lezzetli bir şey. Şimdi hemen bir tabağa alalım bunu. Eğer isterseniz çok az bir zeytinyağı. Çok ama damla damla lezzeti için. Evet, hazır. Gördüğünüz gibi 13 dakika falan sürdü. Bunun şöyle bir şey var. Ben birazcık diri seviyorum. O yüzden de tam 10 dakika pişirdim. Eğer ve 1'e 2 pişirdim. Biraz daha yumuşak seviyorsanız eğer tavsiyem, ya bu tam risotto gibi birazcık al dente. Biraz daha şey seviyorsanız 1'e 2,5 su olarak pişirebilirsiniz. Afiyet olsun, çok güzel tadı. Yani bence hani o kadar naif ve alçak gönüllü bir tarif ki. Ama gerçekten hani eve böyle patronunuz gelse, kayınvalideniz gelse, ne bileyim birinin kalbini çalmak istiyorsanız bence müthiş lezzetli.
İnanılmaz bir kıvam harbiden ya. Çok enteresan kıvam.
Hı. Değişik değil mi? Az efor çok tat. Afiyet olsun. Repertuarınıza katmak için bir tarif daha. İşte 10 dakikada. Çok da uğraştırmadan. Aşırı lezzetli. Çünkü tereyağı, çünkü eski kaşar, çünkü makarna. <laughs> Görüşürüz.